İçin askerlik şubesinden geri çevrilir ve cepheye gönderilmez. Hayatta kalan tek erkek evlat olan Mehmet Ali, ağabeylerinin isimlerini kendi çocuklarına vererek şehit ağabeylerinin aziz hatırasını yaşatmaya çalışır. Bugün Mehmet Ali'nin torunları da çocuklarına şehit amcalarının isimlerini koyup onların isimlerini yaşatmaktadır. Karaali sayısız hatıra ve anıyla dolu bir köydür. Buradaki halk devletine, milletine ve dinine bağlıdır. Mukaddes değerlere önem verir. Anadolu kültürünü, Türk ve İslam geleneklerini yaşatmayı başarabilen ender köylerimizden biridir. Bunun belki de en önemli nedeni köyün dışarıdan göç almaması olabilir. Karaali, geçmişle bugün arasında kurduğu köprüyle hem tarihini hem de kültürünü yaşayan bir belde olarak varlığını sürdürmeye devam ediyor. Köy nüfusu genç ve dinamik olmasına rağmen sulanabilir arazi miktarının sınırlı olması köyden göçlerin artmasına neden olmuştur. Bugün belki de köyde yaşayan nüfusun birkaç katı büyük şehirlerde Karaali köyüne özlemle hayatlarına devam etmekteler. Koca meşelerden dere mahallesine, bağlardan kuzu mahallesine, çırpılıktan Esköy'e kadar ne mutlu Karaali'ye, ne mutlu Karaali'lere. Şimdi de güz mevsiminde çekimini yaptığımız Karaali'nin drone görüntüleriyle sizleri baş başa bırakıyoruz.